Yarın işe de hiç gerek yok.
Altı
Elindeki anahtarı bırak.
Tamam. Bunu tamirci
Al götür bazı maskeyi oraya.
Babam biraz da benim desteğimle.
Ne yedi baban?
Abinin yanında git çalış gibi bir şeyler dedi. Böyle bir şeyler dedi işte.
Evet. Sen de abinle mi geliyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet. Sabahleyin abimle gidiyorum, akşamla abimle geliyorum. Teker söküyorum, diks değiştiriyorum, yağ bakımı yapıyorum, şanzıman sökebiliyorum. Ondan harici her şeyi yapabiliyorum. Sadece motorla üst kapak sökemiyorum. Bana göre hem oynamak hem de çalışmak. İkisi. Arkadaşlarım çalışabilirsin diyor, güzel meslek diyor. Böyle işte mesela şey diyen var. Git çalış işi öğren diyen var. Abinin yanında işi öğren diyen var. Kahvaltımı yapıyorum. Ondan sonra işe başlıyoruz. Öğlene doğru bize liste atıyorlar, yemek listesi. Yemek söylüyoruz. Geliyor, öğlen yemeğimizi yiyoruz. Mesela bugün camiye gideceğim öğlen namazına. İş yerimi açıp da benim gibi çocukları falan böyle çalıştırmak istiyorum. Genç çocukları çalıştırmak istiyorum.
Şu anda sanayide öyle çok çırak yetişmediği için, ben de etrafımda kötü olduğu için sağda solda gezmesine çok bir müsaade etmiyorum. Yanıma alıyorum. Yanımda meslek belletmeye çalışıyorum. Şu anda da güzel gidiyor maşallah. Araba geldi mi müşterilere hoş geldin abi, ilgi gösteriyor. Müşterilere lifte besliyor, tekerleri söküyor, balata, diks, yağ bakımı bunları yapıyor. Müşterilerin tepkisi güzel. Yani çoğu adam beğeniyor. Çoğu adam da benim yanımdan istiyor. Benim yanıma ver, benim yanımda çalışsın diyor. Beraber çalışıyoruz yani. Yaz tatillerine getiriyorum, hafta sonları getiriyorum. Bir pazar günü var. Yani okullar açıldığında da bir pazar günleri var. Okuldan çıkınca da getirmeye çalışıyorum. Yani çırak da yetişmiyor sanayide artık. Vallahi bizim baskı uyguladığımız gibi kendileri de çocuklarına baskı uygulasınlar. Yani öyle ustası bir şey dediği zaman hemen oradan almasınlar. Çalıştırmaya devam etsinler.
Sök oğlum ortayı.